Öncelikle çok değerli başkan yardımcılarımızı, müdürlerimizi, yöneticilerimizi, idarecilerimizi ve siz kıymetli çalışma arkadaşlarımızı, yol arkadaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bayram münasebetiyle bir aradayız. Ramazan ayındayız. Artık Ramazan ayına da veda ediyoruz. Rabbim yine sağlık, sıhhat, huzur içerisinde nice Ramazanlara ailece, sevdiklerimizle kavuşmayı nasip etsin. Bu gece Kadir Gecesi. Kadir Gecenizi de tebrik ediyorum. Bereketli bir gündeyiz bugün. Yapacağımız ibadetleri, duaları da kabul etsin inşallah. Ve akabinde inşallah sağlık, sıhhat içinde, huzur içinde sevdiklerimizle, sevenlerimizle güzel bir bayram geçirmeyi nasip etsin. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Beş yıl sizlerle birlikte ilçemize, Körfez halkına çok güzel hizmetler yaptık. Çok değerli, çok kıymetli hizmetler yaptık. Buradaki en büyük pay sizin. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Eğer bugün yeniden aday gösterildiyse, yeniden Körfez halkı bizi seçtiyse buradaki en büyük pay sizlerin. Sizlerle birlikte yaptık bu eserleri, hizmetleri. Körfez halkını eğer bizi tekrar seçecek kadar mutlu ettiysek burada çalışma arkadaşlarım olarak sizlerin çok büyük payı var. Hepinizden Allah razı olsun. Ve vatandaşımızın geçer not vermesi de bizleri sevindirdi, mutlu etti. İnşallah bu karneyle birlikte bize sizlerle birlikte beş yıl daha Körfez halkına, Körfezimize, güzel Körfezimize hizmet etmenin anahtarını da vermiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ve sizlerle birlikte inşallah yine beş yıl gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden, soğuk sıcak demeden çalışacağız. Artık beş yıl birlikte çalıştık. Birbirimizi tanıdık. Siz bizi tanıdınız, biz de sizi tanıdık. İnşallah ben inanıyorum ki bu deneyim ve tecrübeyle sizlerle birlikte daha birçok güzel hizmetimizi, projelerimizi ilçemize, şehrimize birlikte kazandıracağız. Her birinizin bayramını kutluyorum. Ailelerinizin bayramını kutluyorum. Çoluk, çocuk, büyüklerinizle, küçüklerinizle güzel bir bayram geçirmenizi diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bayramınız mübarek olsun. Sağ olun, var olun.